Hop beyler ya. Sincanlı Elektrik Küçük Çavdar Birlik Spor ne oğlum ya?
Hakikaten kardeş bu çok uzun ya. Tam bir sponsorluk aldık da. Biriniz yönetimle konuşsun azıcık kısaltalım şunu. Bu, bu ne ya?
Tamam tamam ben yönetimle konuşacağım. O zamana kadar semtin ismini söylesek yeter.
Heh ya. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Oo, Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley.
Beyler beyler bir durun beyler. Bugün küfretmek yok.
Ben edeceğim.
Etmeyeceksin kardeşim.
Edeceğim.
Etmeyeceksin.
Edeceğim abi ya.
Senin küfrün yüzünden bugün kulüp ceza yerse, puanı silinirse gönlü razı gelir mi?
Gelmez.
Şampiyonluk giderse gönlü razı gelir mi?
Gelmez.
Kerimcan.
Durmaz.
Abi ne yapıyorsun arkadaşa seslendik ya. Ne yapıyorsun abi?
İyi baba sen ne yapıyorsun ya? Beyler hakem ısınmaya çıkıyor.
Hakem! Hakem! Maçı iyi yönet hakem! Hakem! Bak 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 duyuyor da yanıt vermiyor. Hakem! Hakem maçı iyi yönet hakem!
Öyle diyorsun da ben her maçı nelerle uğraşıyorum haberin var mı?
Ya nelerle uğraşıyorsun kurban oldu. Zaten Türkiye'de top 10 dakika dönüyor dolaşıyor o kadar. Gerisinde koştum faul, nefes aldım faul. İstiklal Marşı kapanış bu kadar ya.
Çok kolay değil mi? Oradan öyle gözüküyor yani.
Allah buradan böyle gözüküyor. Bak buraya geliyorum buradan da böyle gözüküyor.
Tamam o zaman gel sen yönet ben izleyeyim.
Kardeşim bir bırak ya. Yani sen maçını düzgün yönet yeter.
Yok valla ilk yarı sen yönet kupa maçında biletim benden.
Vallahi geliyorum lan.
Beyler boş ver hadi.
Abi
Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Oo! Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley. Küçük Çavdar oley.
Hakem lan maçı düzgün yönet hakem.
Oğlum bir dur lan. Daha yeni giydim kıyafetimi. Maç başlamadı lan.
Ee bu işler böyledir alışacaksın.
İyi bari. E şimdi ne yapacağız?
Isın ısın birazdan maç başlar.
Ha ha.
Ya öyle mi diyorum? Koş, zıpla bir şeyler yap sakatlık çıkmasın vücudun ısın.
Ha.
Hakem ne oluyor? Oran buran oynuyor. Hakem ne oluyor? Oran buran oynuyor. Hakem ne oluyor? Oran buran oynuyor. Oley!
Veledi sevdikleri, Veledi, veledi işleri, veledi sevdikleri. Bir esme haydi hurra, bir esme haydi hurra.
Geliriz, geliriz, geliriz. Lan, lan niye yuvalıyorsun? Ne güzel dans ediyorduk işte ya.
Ya takımlar dizildi maçı başlatsan hadi.
Ha doğru doğru doğru. Başlatayım maçı. Hadi başlayın.
Küçük. Çavdar! Küçük. Çavdar! Küçük. Çavdar! Küçük Çavdar oley! Küçük Çavdar oley! Küçük Çavdar oley! Küçük Çavdar oley! Oo! Küçük Çavdar oley!
Ya ne yapıyorsun abi sen burada ya?
Ne yapayım oğlum maçı izleyeyim işte.
Ya pozisyon orada koşsana.
Oğlum ben koşamam. Bende fıtık var şimdi ya.
Oo hakem olacaksan en az 6 kilometre koşmalısın.
Yuh! Lan benim arabam o kadar gitmiyor bir günde ya.
Yapamıyorsan ben geleyim bak.
Yok iyi. Ko- koşarız tamam ya. Hadi koşalım bakalım.
Haydi haydi takım haydi haydi.
Haydi haydi.
Aha aldım.
Haydi.
Oğlum durun lan. Benim karım koyup lan. Eşim yok.
Oğlum ben evli de değilim eşim de yok.
E o zaman devam.
E o zaman Küçük Çavdar
Çavdar oley!
Fol!
Ya hoca yok ya.
Ya hoca ne faulü ya?
Hoca da faul yok ya.
La vallahi fol!
Hoca da faul yok ya.
Ya bırak ya böyle faul. La anam babam olsun fol oğlum. Vallahi fol ya.
Ya sen niye taraftarla muhatap oluyorsun ya?
E inanmıyorlar.
İnanmasınlar sen işini yapacaksın.
E iyi. La oğlum bu ne ya? Şu sahaya çocuk girmiş. Çavdar Spor çocuk işçi çalıştırıyor bu ne ya?
Hoca. Hoca orada faul yok. Sen gelmişsin sabahtan beri faul faul diyorsun.
La oğlum fol.
Hoca 80 kilometre öteden gözüküyor faul olmadı.
La oğlum vallahi fol.
Hoca faul yok orada.
Oğlum. Bak. Fol, fol, fol. La inanmıyorsun oğlum bak orada konuştum, burada konuşuyorsun. Gel numaramı vereyim konuşalım ya. Fol.
Hocam ben pozisyona daha yakındım. Orada faul yok.
Bak şurada bir tane arkadaşın itiraz ediyor mu senin ya?
Fırlayın beyler.
Boz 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 boz.
Anam, anam, anam!
Oğlum dur bana yapıyorsun ona yapacaksın.
Volkan. Geç şöyle sen de. Oğlum ben, ben fol verdim. Bunlar bana inanmıyor.
Al bunu faul yerine işaretle.
Ya ne yapıyorsun hoca ya?
İşaretledim kardeşim.
Bu ne ya?
Ya.
Bu adamın hali ne ya?
Hoca böyle iş mi olur ya? Peçete yok mu beyler ya?
Yok be faul olan yeri işaretleyeceksin.
Ana! Ben bu yaptı diye bunu işaretledim lan.
Ya senin yapacağın işin ne ya? Böyle hocam olur ya. Kim getirdi bunu ya?
Kardeş sana da kötü oldu pardon ya.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller.
İçinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim.
Oo. Oo.
Bir, iki, üç, küçük çavdar oley. Küçük çavdar oley. Küçük çavdar oley. Küçük çavdar oley.
Beyler beyler pozisyon oluyor. Haydi haydi. Aha geliyor geliyor.
Aa! Devam.
Hey ya hoca ya.
Bir, bir, bir durun, bir durun, bir durun. Var hakem mi? Va Tanımıyorum, kapat.
Ha ya.
Ya helal olsun ya.
Ya pozisyonda şüpheli bir şey varsa bak sen ya.
Ha. Alo. Sesim geliyor. Ha, ha, ha tamam.
Ya hoca başlatma şuna da ya. Ona da ona da ya.
Lan bir durun. La az önce devam dedim kralsın gidiyoruz. Ne oldu lan? İzleyeceğim bir pozisyonu ya. İyi tamam başa sar. Başa sar. Tamam ilerle. Yavaş. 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 Dur. Orada elinde bir şey var sanki ya. Bak bak. Bak bak o sıkarken ki o tatlış, masum surata bak. Ama bir yandan da katil ruhlu o psikopatın suratına bak. Tamam baba devam et devam et devam et. Vallahi ben göreceğimi gördüm. Penaltı.
Hoca hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Olacak iş mi ya?
Hiçbir şey yok ya.
Beyler ben dayanamıyorum küfür edeceğim buna ha.
Etmeyeceksin kardeşim ya.
Evet bugün burada kimse küfür etmeyecek.
Oğlum bunlar bana küfredecek gibi bakıyor ama ya.
Beş dakika önce de sen de bana aynı şekilde bakıyordun.
Ya ben sana küfredecek gibi bakıyordum. Bunlar bana bakıyor.
Yapacak bir şey yok. Duymamazlıktan geleceksin. Pes mi?
Yok iyiyim ben. Neyse penaltı.
Ya o hoca ya.
Ya hoca penaltı yok ya. Tut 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 lan. Oğlum dur dur. Burası Küçük Çavdar buradan çıkış yok. Burası Küçük Çavdar buradan çıkış yok. Burası Küçük Çavdar buradan çıkış yok.
Oğlum bunlar bana yükleniyor ama ya. Vallahi yükleniyorlar ya.
Ya yüklensinler ne olacak? Sen işini yapacaksın. Sen bildiğini yapacaksın, gördüğünü vereceksin.
Ya yanlış gördüysem.
İnsansın, insanlık hali ya.
Doğru değil mi? İnsanlık hali. Hadi penaltı da.
Ya o hoca ya.
Ya hoca yapma şöyle bir şey ya. Böyle başı ben de yönetirim hoca ya.
La oğlum yönetemezsin ya. Az önce aynısını ben de dedim abi uşağa. La geldim yönetemedim. Olmadı yani olmuyor. Yani niye küfür ediyorsunuz size? Bu, bu adamın bir anası babası yok mu ya? Oğlum benim bir anam babam yok mu ya? Allah Allah. Tamam hadi hepimiz futbolu çok seviyoruz. Bak bazen hakemin kararlarını da beğenmeyebiliyoruz da küfretmek zorunda mısınız kardeşim ya? Ve, ve, ve son olarak yeter diyorum yeter.
Helal lan hoca. İşte bu ya.
Hoca çok konuştun. Bizim penaltı nerede ya?
Oğlum sen de bir dur ya.
Bari bir sağlıkçı çağır ya.
Oğlum siz de ambulans arayın yazık oldu buna.
Arayalım hocam arayalım.
Kardeş sen de hakkını helal et zormuş bu iş ya.
Sen bana, sen beni anladın ya helal olsun.
Hoca ben bile duygulandım. Gel bir sarılalım ya.
Gel kardeşim. Oh. Lan kırmızı kart.
Olur mu böyle şey ya?
En büyük hakem bizim hakem. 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 En büyük.